Benefit'in çok sevdiğim kaş e, maskaraları, kaş sabitleyicileri. Daha sonra bunun böyle waxlı olanı çıkmıştı. Şöyle görüyorsunuz. Bunun sonra başka bir versiyon daha çıktı. Onu da renkli. Onu da sizinle paylaşmıştım. Bunu da gerçi paylaşmış olabilirim. Şöyle kaşlarımı tararken göstereyim. Ben kaş sabitleyici konusunda Benefit hastayım kardeşim. Adamlar yapıyor. Bunu da çok güzel. Ben böyle küçük boylarını bile seyahatlerde falan çantamı atmak için alıyorum. Çok güzel bir şekilde kaşlarımı şekillendirebiliyorum. Ben bu beyaz olanını da, waxlı olanını da çok beğendim. Bazı kişiler kaşları beyazlık bıraktığını falan söylemiş ki ben de her şey beyazlık bırakır. Hiçbir şekilde beyazlık bırakmadı. Ne yaparsam yapayım muazzam performans gösterdi. Oldukça beğeniyorum. Kaşlarıma çok güzel bir şekil veriyor. Yani çok kısacık bir hamlede çok rahat bir şekilde böyle kontrolü elden kaçırmadan kaşlarıma istediğim şekli verebiliyorum. Ee, ve bütün bir gün böyle kalıyor. Ben oldukça beğeniyorum yani. Şu tarafta az önce başka bir şey denemiştim. Hiç boş, false. Hemen bunun üzerinden de Benefit'e geçebiliriz. Benefit çok pahalı kaş ürünleri konusunda ama yani güzel üretiyor yani. Şimdi inkar edemeyeceğim. Adamlar yapıyor yani. Seviyorum. Siz peki Benefit kaş sabitleyici hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce abartılıyor mu yoksa gerçekten söylenilen, bahsedilen performansı gösteriyor mu?